Selamlar herkese, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videoma daha beraberim arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Nasıl gidiyor hayat? Umarım iyi gider. Bizim yani İTKK iyi gidiyor diyebiliriz sizler için. Dolayısıyla arkadaşlar bugün tahminimiz olmadı. Yani 24 Ağustos tahminsiz geçti. Dolayısıyla arkadaşlar son videomuz yani 23 Ağustos'ta, 23 Ağustos Pazar günü yüklenen videomuz 4500 izlendi ve bu YouTube kanalımızda bir rekordu. Yani bu zamana kadar hiçbir videom 4000 izlenmeyi geçmemişti. 4000 izlenme, 4500 kişi izledi en son attığımız videoyu ve benim için çok hoşuma gitti. Bu benim için gerçekten görünce yani bir gün hiç bakmamıştım. Video yükledik, hiç bakmadım. Akşam baktım kaç kişi izlemiş diye. Bir baktım 4500 kişi, gerçekten çok mutlu oldum. İzleyen herkese buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Beğenen herkese de buradan minnetimi sunuyorum. Teşekkürlerimi iletiyorum herkese. Sizler bizi izlemeye devam ettiğiniz sürece, beğenmeye devam ettiğiniz sürece biz YouTube'da sizler için içerik üretmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla sizi de yalnız bırakmaya çalışmayacağız hiçbir zaman. Hep yanınızda olmaya çalışacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz WhatsApp grubu kurduk. Katılmak isterseniz 2 ay süreli WhatsApp grubu 50 lira arkadaşlar. 2 ay boyunca yani bir ay 25 liraya gelmiş oluyor. Bence çok iyi bir fırsat. Beni geçmişten yani ilk başladığımızdan beri takip edenler ben katılmanı rica ediyorum arkadaşlar. 50 lira 2 ay için bir şey bence değil. 2 aylık üyelik 50 lira arkadaşlar. Numaramı da hemen söyleyeyim. WhatsApp numaramızı 0505 095 çift 0 78 numaralı telefona WhatsApp üzerinden mesaj attığınız zaman arkadaşlar buradan tahmin sizlere verilecektir 2 ay boyunca ve gerçekten WhatsApp grubu da çok güzel olacak ki biraz buralar boşladık hem YouTube'u hem WhatsApp'ı. Yarından itibaren çok güzel bir şekilde başlayacağız. Yani salı gününden itibaren Ankara yarışlarından itibaren WhatsApp grubunda da çok güzel tahminler, sıralı ikililer, çiftler gelmeye devam edecek arkadaşlar. Oradaki arkadaşlarımızla biraz boş bıraktık diyebiliriz. Yani onlardan da özür diliyorum buradan izlerlerse. Ama yarından itibaren çok güzel bir WhatsApp grubu başlıyor. Aramıza yeni katılan bir arkadaşımız var. Dalavere Park'tan bir abimiz hatta. Dolayısıyla o da orada yaşıyor. Ve oradaki jokeyleri, hipodromu çok iyi bilen bir abimiz. Dolayısıyla orada WhatsApp'tan bizlere yabancı kurgusunu iletiyor her gün. Dolayısıyla onu da grubumuza aldık ve ekibimiz genişliyor arkadaşlar. Siz de aramıza katılmak isterseniz 0505 095 çift 078 numaralı telefona sadece mesaj atarak arkadaşlar, aramanızı tavsiye etmiyorum. Sadece WhatsApp üzerinden mesaj atarak bizlere üye olmak istiyorum diye yazarsanız hemen size dönüş yapılacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bugün için Ankara'da sizlere sadece tuttuğum atları söyleyeceğim. Yani bir tahmin vermiş olmayacağız. Sadece her koşuda, yani bugün baktığımız zaman toplam 10 koşu program var. Sizlere her koşu tuttuğum atları söyleyeceğim arkadaşlar. Yani ben WhatsApp grubumuza gelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bugünkü tahminimize WhatsApp grubumuza özel hazırladık. Ancak yine de tuttuğumuz atları, yani bu hazırladığımız kupondan her ayakta tuttuğumuz atları sizlere bugün için söyleyeceğim. Dolayısıyla video kısa bir video olmuş olacak arkadaşlar. Bugün için bizi maruz görün. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar. WhatsApp'a para karşılığı üye olursunuz ve aynı tahmini veya bugün ben Ankara'yı burada size tahminlerimi vermiş olsam herkes açık bir şekilde WhatsApp'taki herkes diyecek ki haklı olarak diyecekler bunu tabii ki. Biz niye üye olduk o zaman? Sen herkes açık olarak bu tahmini verip sonra bizlere gelip aynı tahmini vermiyoruz ama başka bir tahmin verdiğimiz zaman veya aynı tahmini verdiğimiz zaman bizim bir üyelik yani avantajımız kalmıyor diyorlar haklı olarak. Dolayısıyla biz de bu işi bir hal yerine koymak zorundaydık arkadaşlar. Bugün için sizlere YouTube'da tahminimiz olmayacak. Herkes açık olarak sadece 10 koşunun 10'unda da tuttuğum atları söyleyeceğim. Siz kendiniz en azından yanına at yazarak veya söylediğim 2-3 tane atı tek atarak kendinize kupon oluşturabilirsiniz. Dileyenler de kurgumuzun tamamını görmek isteyenler de ve WhatsApp grubumuzda çifte, sıralı ikili ve yabancı yurt dışı bahis gibi oyunları da görmek isterseniz aramıza katılabilirsiniz arkadaşlar. 0505 095 çift 078 numaralı telefona WhatsApp üzerinden üye olmak istiyorum diye mesaj atarsanız anında dönüş yapılacaktır arkadaşlar. Ama şunu da belirteyim, sadece para karşılığı yani 50 lira yatırıp gelebilecekler mesaj atsın arkadaşlar. Yani ben üyelik ücretli istemiyorum, ücretli olmak istemiyorum falan derseniz hiç mesaj atmanıza gerek yok. Sadece ve sadece 2 ay 50 liraya kabul eden arkadaşlarımız bize mesaj atabilirler. WhatsApp üzerinden üye olmak istiyorum şeklinde mesaj atarsanız anında dönüş yapılacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar yarın için kurgumuzu oluşturduk. Bu kurgumuzu direkt WhatsApp'a atacağız. Bugün için YouTube'a bunu paylaşmayacağız. Ben size yine tuttuğum safkanları 10 koşuda da onu da söyleyeceğim. Birinci koşu birinci altılı ganyan 2 arkadaşlar. Dolayısıyla Ankara'da birinci koşudan itibaren birinci altılı ganyan 2'ye başlamış olacak. Ben burada sizlere tuttuğum at 5 numaralı Maykon, ekürüsü 2 numaralı Akon'la birlikte start alacak olan bu iki isim, iki ekürü isim tam mesafeden çıkıyorlar. Bugün için ikisinin de tam mesafesi. 2 numaralı Akon bugün için biraz yetersiz kalabilir ama ekürüsüne biraz da fedailik yapabilir. 5 numaralı Maykon gerçekten çok güzel koşan bir safkan. Özellikle de son iki startında çok forma girdi. Ben tuttuğum attır 5 numaralı Maykon. İlk ayakta tek atabilirsiniz. 5 numaralı Maykon tuttuğum ilk at. İkinci aya geçtiğimiz zaman birinci altılı ganyanın ikinci ayındayız arkadaşlar. Bugün de günlerden 25 Ağustos Salı oluyor. Dolayısıyla ikinci aya geçtiğimiz zaman maiden bir yarış. İki yaşlı İngilizler 1200 metre mesafe kum pistte koşacaklar. Burada da sizlere toplam yine bir safkan önereceğim arkadaşlar. Tuttuğum bir safkan önereceğim. İlk defa koşmasına rağmen çok başarılı koşmasını düşündüğüm 2 numaralı Kagner. Bu safkan okunuşunu tam bilmiyorum. Chagner veya Kagner olabilir. Chagner diyelim biz. 2 numaralı Chagner ekürü desteğiyle bugün için çok başarılı koşmasını bekliyorum arkadaşlar. İlk startında ben mükemmel bir yarış yapmasını bekliyorum ve birinciliğe erişmesini bekliyorum. Özcan Yıldırım dersindeki 2 numaralı Chagner benim ikinci bankom. Üçüncü aya geçtiğimiz zaman arkadaşlar birinci altının üçüncü ayına geçmiş olduk ve birinci dörtlünün de ilk yanındayız. Şartlı 4 yarışta 4 yukarı Araplar izleyeceğiz. 2100 metre mesafe kum pistte koşacaklar.
Burada da sizlere yine tuttuğum bir safkan önereceğim. 2 numaralı Boztepe Bey'i. Ercan Çankaya dersindeki bu safkan bana göre diğer atlardan çok uzak ön plana çıkıyor. Tam mesafesi ve üstünde de çok başarılı apranti. Son günlerin flash apranti ismi Ercan Çankaya ile birlikte ben fotoya erişmesini planlıyorum. 2 numaralı Boztepe Bey'i yine birinciye yakın olan isimdir. Üçüncü bankomdur. Dördüncü bankomuza geldiğimiz zaman, yani dördüncü tuttuğum ata geldiğimiz zaman, hepsine banko diyemeyiz tabii ki ama dördüncü koşuya geldiğimiz zaman 7'li plası ve birinci üçlü geldiği için her videomuzda tek öneriyordup. Bugünkü safkanda 1 numaralı Montego oldu arkadaşlar. Yine aprantisi Ercan Çankaya ile birlikte koşacak olan Montego birincilikten ara verdi. Son startın dördüncü oldu ancak tabii ki kaldıramadı ve at sahibi ilgilileri de her gün neredeyse koşturuyordu. Yani her Ankara yarışını koşturuyorlardı forma girdiği için. 1 numaralı Montego tekrar birinciye uzanır arkadaşlar. Benim tuttuğum bir diğer safkan. Beşinci koşu yani ikinci altılı ganyanın ilk yanındayız. Maiden bir yarıştayız. Devam edeceğiz. İki yaşlı İngilizler 1200 metre mesafe kum pistte ikinci altılı ganyanın ilk yağı, birinci altılı ganyanda beşinci olmuş olacak. Burada da sizlere 4 numaralı Atlantis. Ayhan Kurşun dersindeki bu safkanda yine ilk startını ölçü almıyorum. 74 günlük bir yerden dönecek. Safkanın ilk startında belirli bir sıkıntıları oldu ve tedavi süreci geçti. Safkanın antrenmanlarını izledim. Çok beğendim. 4 numaralı Atlantis ikinci startında kum pistte yine uyum sağlayacağını düşünüyorum. Kaba kum pistte birinci olmasını bekliyorum. 4 numaralı safkanın benim 5. tuttuğum attır. 6. koşu yani birinci altılı ganyanın kapanışını, ikinci altılı ganyanda ikinci ana geçtik. Şart 4 yarışı devam ediyoruz. 4 yukarı İngilizler 2000 metre mesafede kum pistte koşacaklar. Burada da tuttuğum bir diğer safkan 2 numaralı Punch Mahal. Düzeltiyorum. 4 numaralı Son of Day. Akın Sözü'nün dersindeki bu safkanda yine tam mesafesini buldu ki bugün son yarışlarında, son iki yarışında geçildiği rakipleri bugün için yanında yok. Dolayısıyla bu safkan bugün için ben çok güzel bir yarışı kazanmasını bekliyorum. Kendini en yakından tanıyan Akın Sözen'le birlikte bugün için bir kez daha sahaya çıkacak olan 4 numaralı Son of Day yine kazanmaya yakındır. Özlediği birinciliğe kavuşacaktır. Benim 6. tuttuğum safkandır. İkinci altılı ganyanın 4. öne geçtik arkadaşlar. Düzeltiyorum. 3. öne geçtik. İkinci altılı ganyanın 3. öndeyiz. Handikap 16 yarışı devam ediyoruz. 4 yukarı Araplar 1400 metre mesafe çim pistte koşacaklar. Burada da tuttuğum bir diğer safkan, 7. tuttuğum safkan biraz sürpriz bir isim 7 numaralı Darius. Bu safkan hep son yarışlarında AGF'de %8, %7 civarında çıkıyordu. Bir türlü beklenen birinciliğe erişemedi. Yani safkanın hep son startlarında özellikle ben de bekliyordum yani birinci olmasını. Bir türlü istenen yarışı yapamadı. İkinci, üçüncü, dördüncü oldu son startında. Özellikle son startında yaptığı dördüncülüğü mükemmeldi. Bugün için 50 kiloyla bayağı bir avantaj sağlayacaktır. 7 numaralı Darius o beklediğimiz yarışı, birinciliği bugün için yapabilir arkadaşlar. Benim 7. tuttuğum safkan oldu 7 numaralı Darius. Geçtik ikinci altıgen 4. yana arkadaşlar. 4. geldiğimiz zaman 8. tuttuğum safkanı sizlere önereceğim. Kısa vadeli bir yarış. 4 yaş Araplar 1900 metre mesafe çim pistte koşacaklar. Burada da tuttuğum bir diğer safkan 2 numaralı Gizmo. Özcan Yıldırım dersindeki bu safkan bana göre bu gruptan bir tık da olsa üstte. En ciddi rakibi 3 numaralı Başar var. Dileyenler buraya 2-3 geçebilirler yani. Ben de iki safkanın dışına çıkacağını beklemiyorum. Sürpriz bir isim önerirsem de 4 numaralı Ceceli olur arkadaşlar. 4 numaralı Ceceli eğer bu ayağa çok at yazmayı planlıyorsanız 4 numaralı Ceceli'siz kupon yapmayın derim ben. Kendisi biraz bu gruptan biraz sonradan geliyor gibi görünüyor ama son iki startını ben çok beğendim. Dolayısıyla 2 numaralı Gizmo ön planda, daha sonra 3 numaralı Başar, daha sonra sürpriz bekleyenler için 4 numaralı Ceceli önerimdir arkadaşlar. Geçtik ikinci altılı ganyanın 5. ana. İkinci altılı ganyanın 5. ana geçtiğimiz zaman arkadaşlar handikap 15 yarıştayız. Dişilere ait bir yarış izleyeceğiz. 4 yukarı İngilizleri 1500 metre mesafe kum pistte izleyeceğiz. Burada da tuttuğum bir diğer safkan handikap puanı itibariyle ve aradan da etkileneceğini düşünmediğim bir safkan yine aradan dönecek. 224 günlük bir aradan dönmesine rağmen 62 kilosuyla ben çok güzel koşmasını beklediğim bir numaralı Yazılı benim 9. önereceğim safkan olacak arkadaşlar. İsteyenler tek atabilirler. Kilo avantajını, kilo dezavantajı var. Ben sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Safkan daha önce böyle bir aradan döndü. Etkilenmedi. 3. oldu. Bugün için ben yine etkilenmeyeceğini düşünüyorum ve çok başarılı koşmasını bekliyorum. Bir numaralı Yazılı benim bir diğer tuttuğum safkan. 10. ve son koşuya geldiğimiz zaman arkadaşlar günün programı kapanışına geçtik. Kapanışı handikap 15 dişilere ait bir yarış yapacağız. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre mesafe kum pistte koşacaklar. Burada tuttuğum bir diğer safkan 8 numaralı Mi Majör. Akın Sözen dersindeki bu safkanda yine Tınaz'da kilosuna olan bir isim ve son iki startını bir çimde biri de kum pistte koştu. Son iki ikinciliği biri çim pistte biri kum pistteydi ve ben çok beğendim. Özellikle son startını yaptığı kum pistteki ikinciliği artık bir sonraki yarışında kazanmaya artık yakınlaştığını bizlere belli etti arkadaşlar. Dolayısıyla bugün içinde çok klas bir jokeyle start alan 8 numaralı Mi Majör benim 10. ve son vereceğim safkan oldu sizlere arkadaşlar. Dediğim gibi eğer önereceğimiz bu safkanların yanındaki hatlarını görmek isterseniz WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. 0505 095 çift 078 numaralı telefona WhatsApp üzerinden mesaj atarak arkadaşlar üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Arayarak veya normalde de mesaj atabilirsiniz ama arayarak kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Rahatsız etmenizi önermiyorum kimseyi. Sadece mesaj atarak üye olmak istiyorum yazabilirsiniz. Dolayısıyla 2 aylık üyelikte 50 lira, videonun başına bahsetmiştik. Herkese bol şanslar. Siz de WhatsApp grubumuza bekliyoruz. Bir an önce koşun gelin arkadaşlar. Kazanmaya başlayın. Herkese bol şanslar. Videomuza like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.